Evet arkadaşlar, sobamızı getirdik. Birazdan yakacağız. Etimizi kaynatacağız. Evet arkadaşlar, ilk ateşimizi yaktık. Besmelemizi çektik. Ee, bir kendini şöyle bir toparlasın, yansın diye. Ondan sonra kaynatacağız arkadaşlar. Güzel de yanıyor Ali.
Hmm.
Vallahi. Ee,
İyi, güzel çekiyor.
çekimine iyi ya, çok şükür. Vay yavrum deli bu. <laughs> Arkadaşlar kazanımızın içini yıkamıştım. Ee, yine de az bir içine su kaynatacağım. Ee, daha iyi olur. Onu da üstüne koydum ki içeride bir buharlaşma olsun diye, temizlik. Ee, vallahi mis gibi de çekiyor arkadaşlar. Yani ilk seferde bin kere maşallah, yani sobayı çektirmek çok basit bir şey değil. Çok güzel de çekiyor yani. Az da ateşin içine sokar. Arkadaşlar siyah sarı oldu. <laughs> Su, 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 kızım susun tamam. Su, se su sesini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Su çok güzel bir şekilde kaynıyor. <laughs> Saunamıza hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Vallahi süper kaynıyor. Buhardan gözükmüyor bile. Arkadaşlar karar değiştirdim. Ee, şu an etleri kaynatmayacağım. Ee, çünkü bu soba iyice bir, bir, bir yansın arkadaşlar. Bir de içine fazladan su koydum. Güzelce bir kaynar suyla kendini temizlesin. Allah büyük, daha çok kaynatırız. Ee, bugün e, öyle vereceğim kemikleri. Çünkü sobanın iyice temizlenmesini istiyorum arkadaşlar. Ne kadar da olsa yıkadım ama insan içine sinmiyor. Güzelce bir temizlensin. İçine suyu yine fazladan doldurdum. Şöylece güzelce bir temizlensin. Evet arkadaşlar, etlerimizi şey yaptım, şöyle bıdıktan bir başlayayım. Al kızım, al git hemen. Kraliçe pek durmuyor. Kraliçeye verelim. Aferin benim kızıma. Lan Yaman'la deli kıza verelim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, olmazsa bir sefer daha kaynatacağım. Daha temiz olur. Şu tospiden şimdi çıkarayım. Al kızım. Bir tur daha gelebilirim. Beni bekleyin. Sen bitirdin mi kızım? Al sen de şunu. Al ha ha ha. Bıdık. Bıdık. Ha, ha. Aferin benim kızıma.
Burada da bozomuz var. Kuzu. Ya hala oğlum elimden düşecek. Hah. Aferin benim oğlum. Şu şeye hemen vereyim de. Sen çık oradan. Çık oğlum. Al bakayım oğlum. Aferin sana. Şunu da al oğlum. Çıkın bakayım. Aferin size. Tosbik. Ha. Hı. O ama Tosbik de o be. Al oğlum. Bu da pusada gitti. Cango'nun yerine açalım. Boğuşmak yok. Aferin benim oğluma. Bak, et yok, boğuşmayın. Tosun sen niye oraya gittin bıdık? Şeyden korkuyorsun değil mi? Keşten. Keşke aslında içeriye koysam ya. Gel bakayım yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel kızım. Gel gel yanıma gel. Oraya hadi. Aferin sana. Boğuşmayın, boğuşmayın, boğuşmayın. Aferin. <laughs> Şunun derdine bak. <laughs> Aha çıktı ya hadi. <laughs> Çekil oğlum. Çekil kızım. İçinde değil. Geç. Gel oğlum. At ağzındakini. Şunu al bir. Bırak onu. Bırak bakayım oğlum. Bırak lan. Bak bak bak. <laughs> Kuzu. Oğlum. Aferin benim oğluma.
Sobamız da güzelce temizlensin bu arada. Can, Cango. Cango niye yemiyorsun da konuşmuyor? Şöyle Cango'ya atalım. Aferin benim oğluma. Pusat kemiği sever, şu pusatı atalım. Pusat Bey. Al oğlum. Tamam tamam. Bak kes. Boğuşursan ben senden güreşirim bak ha. Boğuşma. Onu şöyle indireyim. Ha, sen de onu al kızım. Aferin size. Hı, güzelce yiyin bakayım. Pusat Bey. Aferin benim oğluma ye. Cango'muza bakalım. Cango. Hır de bakayım bir. Hır de. Hır de oğlum. <laughs> He. Bu çok sıkıntılı Ali. Vallahi. Piton Baba yiyor. Piton Baba yatağını dağıtmış. Dediğim gibi arkadaşlar. E, o tahtalardan yapmazsam e, bunlar bir şeye yaramayacak. Aferin size, yiyin. Bozo Bey. Aferin benim oğluma ye. Sen hırlama oğlum la. Niye hırlıyorsun la? Ayıp sana la. Tamam ye hadi ye. Ye hadi ben gidiyorum. Ye ye ye. Şşş, ayıp ediyorsun vallahi. Vallahi ayıp ediyorsun bak. Oğlum ver, verene kadar iyi, verdikten sonra kötüleme. Ayıp sana lan. <laughs> Hadi ye hadi. <clears throat> Kraliçemiz yiyor arkadaşlar. Aferin benim kızıma. Ve Yamanımız yiyor. Deli kızımız. Deli kız bak öndekini ye, öndekini ye. Bak birazdan Yaman alır senden, yürü. Hadi. Aferin size, yiyin bak.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> Ali bozonun kapısını örtüyor, ne olur ne olmaz diye. <laughs> Evet arkadaşlar çok güzel bir şekilde kaynıyor. Ee, temizliği olur. Ee, dediğim gibi bir daha yakacağım. Ee, bir dahaki sefere bir daha kendini temizle. Keş! Keş! Bak. Lan tam dürzüsün lan.
Ta oradan buraya
Ta oradan buraya geliyor da alıyor dürzü. Yok gibi aynı. Ben daha da daha da yoruldum bir sürü şeyi. Dürzü. Arkadaşlar bir daha kaynatacağım. Bir daha kendini temizlesin. Ee, tertemiz olsun. Bıdık. Gel kızım benim yanıma. Gel yanıma kızım gel. Ben onu asarım vallahi gel. Gel. Aha bak. Şunu ye gel. Aferin kızıma. Ye şunu. Ye kızım. Al. Bıdık. Al şunu kızım. Al da git hadi. Al bana. Hah. Istır kızım. Aferin benim kızıma. Ben ona kızarım. Sen ye. Aferin sana. Hayır piton. Sen, sen de kapını örteyim hadi. Ye içeridekilerini. Ye. Aferin kızıma ye. Arkadaşlar keşke e, sobamız hani kafama takılmasaydı. Yani yıkadım ama ne kadar olsa daha temiz olması iyi olur. Keşke daha temiz olsaydı da bunları bir kaynatsaydık tadından yenmezdi. Keş. Vallahi hadi konuşurum seninle. Düzgündür. Dediğim gibi daha çok kaynatırız arkadaşlar. Alem mi? Ne pişiriyorsun? O taşı mı pişiriyorsun? <laughs>
Mama yapacağım.
Arkadaşlar için temizliği için biraz karıştırıyoruz ki böyle birbirini harmanlansın, temizlensin diye. Oh. Ama bak la, boya moya hiçbir şey kalmadı Ali. Sanki üst, üst taraf farklı, alt, alt taraf farklı oldu. Aynen. Oh. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın.